Merhaba dünya. Buradan her şey o kadar farklı görünüyor ki. Şu anda önümde duran mavi küre bizim evimiz. O kadar güzel, o kadar kırılgan ki. Buradan bakınca ne sınırlar görünüyor ne de kavgalar. Sadece bir bütün var. Üzerinde hayat kaynayan küçük bir gezegen. Uzay sessiz. Ama bu sessizlik korkutucu değil, düşündürücü. Burada insan ne kadar küçük olduğunu ama aynı zamanda ne kadar büyük işler başarabileceğini anlıyor. Şu anda bir yörüngede dönüyorum ve altında milyarlarca insan var. Hepimiz bu büyük evrenin birer parçasıyız. Dünyayı buradan izlemek, ona daha iyi bakmamız gerektiğini hatırlatıyor. O incecik atmosfer bizi karanlık uzaydan koruyan tek şey. Biz ona ne kadar iyi bakarsak, o da bize o kadar iyi bakar. Şimdi görev zamanı. Bilinmeyeni keşfetmek için buradayız. Dünyaya döndüğümde anlatacak çok şeyim olacak. Şimdilik buradan herkese sevgiler.